Her şey bitti, her şey. O adam artık hayatımı mahvedecek.
Thakur?
Ben az önce eve geldim. Sonra konuşalım, tamam mı?
Thakur ne oluyor? Neden beni yalnız bıraktın?
Sultanım, şu anda her şeyi açıklayacak zamanım yok. Sadece bil ki ortada öyle önemli bir sorun da yok. Hadi sen çabucak eşyanı topla. Buradan hemen gitmeliyiz, tamam mı? Hadi acele et.
Şimdi mi?
Evet.
Nereye? Neden?
İnan açıklayacak zamanım yok. Sadece şu kadarını söyleyeyim. B S D subayları beni tutuklamaya geliyorlar. Adamlarımın hepsi ellerinde. Hadi çabuk ol, vakit kaybetmeyelim. Durum gerçekten iyi değil sultan.
Ama nasıl olur?
Az önce de söyledim, her şeyi anlatacak zaman yok.
Ama Thakur, ben seninle gelemem. Bugün festival günü. Hem nasıl bayıldığımı bile anlamadım. Sen beni bu halde bırakıp nereye gittin? Biliyorsun Rudra bugün evleniyor. Bu benim hep hayalimdi. Onun evlendiğini görmek rüyamdı. O gün sarığı başına kendim bağladığımı hayal ederdim. Tahtta otururken bana sevgiyle baktığını, kılıcını kaldırdığı an yüzünü hayal ederdim. O halini izlerken gülümsediğimi, bırak hayal kurmayı, yüzü neye benziyor bilmiyorum, şu anda nasıl olduğunu. Evleneceği kızı tanımıyorum. Nasıl biri kim bilir. Küçük bir çocukken oyun olsun diye başına o sarığı takardım. Thakur, sana bunu belki hiç söylemedim ama Paro küçük bir çocukken... Ah neyse boş ver, bana ne oldu anlamadım. Onun hep Paro gibi bir kızla evleneceğini hayal ederdim. Paro gibi hem yüzü hem kalbi güzel biriyle. Thakur, sana söz veriyorum, başka soru sormayacağım. Nereye istersen de gelirim. Ama ne olur bir kerecik. Rudra'ya bir kerecik sarılayım. Onu bir kerecik göreyim.
Bir kerecik doya doya sarılabileyim. Yaptıklarım için özür dileyeyim ondan. Mutluluğu için dua edeyim. Buna izin ver. Biliyorum. Sen beni geri çevirmezsin. Sana bütün kalbimle güveniyorum.
Sultanım benim. Umarım beni son bir kez bağışlarsın.
Thakur!
Sultanım, bunu nasıl düşünebilirsin? Seni onunla nasıl görüştürürüm ben? Oğlun Rudra Pratap Ranavat benim can düşmanım. Yaşadığım sürece mümkün değil bu. Yaşadığım sürece mümkün değil.
Hayır, içeri giremezsiniz.
Kes.
Vinod!
Kapa çeneni.
Vinod!
Arkadaşın şu an bizim karargâhta çoktan tutuklandı. Tecavat'ın peşinden giden diğerleri gibi. Çok yakında senin patronun da orada olacak.
Arama iznimiz var, çekil.
Ah!
Çekil.
Ah. Işıklar aç, etrafa iyice bak.
Baş üstüne.
Sizce burada sınırdan geçirilen bir şey bulur muyuz?
Olabilir. Tecamat cezasız kalmayacak, o kesin. Bulduğumuz kanıtlar cezasını daha da ağırlaştıracak. Belki şu anda nereye kaçtığına dair ipucu da buluruz. Burada mutlaka hazırlık yapmış olmalı. Sen yukarı bak, ben de bu kata.
Aman bir şey var mı?
Yok efendim. Bu Tejevat'ın işi değil mi?
Odayı ara. Aman!
Silahlar. Aynı tip silaha ait parçalar bulmuştuk, öyle değil mi?
Topla hepsini. Ben dışarı bakacağım.
Sigortalar atmış olmalı. Ben kutuya bakayım.
Bu söyleyeceklerimi sakın unutma. Güzel kadınlar asla sadık kalmaz. Ne babalarına karşı, ne kocalarına karşı, ne oğullarına karşı. Sakın unutma. Sakın unutma.
Duymadın mı?
Hayır.
Annesi babasını terk etmiş.
Gerçekten mi?
Tecevat'ın karısı o efendim. Ona sultanım der. Çok seçkin bir ailedendir. Hatırlarsanız denetim noktasında onu durdurmuştuk.
Artık gidebilir miyiz?
Efendim, iyi misiniz? Biraz daha kalmak ister misiniz?
Hayır. Kalmak istemiyorum. Buradan gitmeliyim. Sanki boğulacak gibiyim. Boğulmak üzereyim.
Tamam efendim. Ben gidip silahları alayım.
Geliyorum, geliyorum.
Ranavat. Burada yatan hasta nerede?
Neler söylüyorsunuz doktor? Ranavat'ın sadece baygın olduğunu söylemiştiniz ama şimdi...
Ne oldu amca?
Dinle Rudra. Doktor diyor ki Ranavat komaya girmiş.
Bilmeniz gereken bir şey var. Durumu her an daha da kötüleşebilir. Kendinizi her ihtimale hazırlamanız gerekiyor.
Geri dön. Baba. Benimleyken hep savaşırdın, şimdi de savaş. Yenilgiyi kabullenme. Yenilgiyi kabullenme. Yenilmeyeceksin. Burada durup seni bırakmayacağım. Hayır, yapmayacağım. Savaş. Savaşmak zorundasın. O kadını buldum. Artık biliyorum. Artık biliyorum. Hani bir zamanlar karım dediğin o kadını artık biliyorum baba. Fotoğrafının yanmasına izin vermediğin o kadını artık biliyorum. Nereye gittiğini de biliyorum baba. O kadın, o kadın seni terk etti ve Tejavat'ın pisliğine gitti. Bugün karşıma çıksa o Tejavat'ı paramparça ederdim. Onu öldürürdüm. Ranavat. Dinle. Hiçbir yere gitmiyorsun. Beni yalnız bırakamazsın, hayır. Şu anda çok öfkeliyim. Sensiz ne yapacağım hiç bilmiyorum. Beni yalnız bırakma. Beni yalnız bırakma, tek başıma bırakma. Mücadele etmek zorundasın yoksa, yoksa...
Bana sakın anneni sorma Rudra. O yıllardır babanla birlikte yaşamıyor. O senin babanı ne yazık ki hiçbir zaman sevmedi. Ne onu ne seni.
Ne oldu? Rudra nerede?
Babasının durumu kötüye gidiyormuş.
Aman lütfen, lütfen beni ona götür. Senden rica ediyorum.
Ne dediğini duydum Paro.
Biliyorum. Ama şu anda orada olmam çok önemli. Aman yoksa... Yoksa sen de mi babamın durumundan benim sorumlu olduğumu düşünüyorsun? Hatırlıyor musun bana? Kardeşinin adının da Parvati olduğunu söylemiştin. Ben de seni abim gibi görüyorum. O yüzden, o yüzden sana asla yalan söylemem.
Bir isteğiniz var mı?
Komutanı Tecavat'ın evindeki silahlar konusunda bilgilendireceğiz. Ben burada kalıyorum, sen gidebilirsin. Benim burada biraz daha işim var.
Efendim, eve gidemezsiniz.
Bunu göstermiyor. Ama çok kırgın olduğu belli.
Doğaldır. Babasının durumu yüzünden. Seni çadıra bırakayım mı?
Hayır. Ben burada kalacağım. Rudra'nın yanında olacağım. O her zaman benim yanımdaydı.
Tamam. Yiyecekler içeride. Alabilirsin.
Le Ram ji. चौरासी लख योनि दे दियो, दियो ना थारो नाम जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी।
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ। ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी। फिर भी फेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। सोनी सोनी सी रातें और निंदिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग के सपनों में rang rasiya.
Çekil. Niye geldin buraya? Git. Git buradan hadi hadi.
Ama iyi değilsin. Sana yardım edeyim.
Yardıma ihtiyacım yok. Her şey bitti. Her yerim kanıyor. Beni rahat bırak. Git buradan. Git buradan.
E, dur da merhem süreyim bari. Dur.
Merhem çare olmaz. Yaralarıma çare olmaz.
Her yerim kesik. Kalbime kadar işliyor. Acı veriyor. Büyük acı veriyor. Aa, istemiyorum. Ah, git buradan. Ah, beni rahat bırak. Ah, beni rahat bırak. Bu nasıl bir acı böyle? Nasıl bir acı? Ah, ah, hiçbir şey dindiremez. Git buradan. Beni rahat bırak.
E, eline bakayım.
Beni rahat bırak.
दिल की धड़कन सुनी।